Evet aşklarım, rihalarım, yani beni seven rihe alırım. Bugün sizlerle beraber yeşil e, ekran yapımı göstereceğim. Şu şekilde e, yanda gösterebilirim şunu yerine. Oraya koyarım. E, şey yapacağız. Yeşil ekran gösterimi. Neyse gelin e, yapalım. İlk önce boş bir ev çıkartıyorsunuz. Ben bunu çıkartıyorum. Ben bunu kullanıyorum genellikle. Sonra içeri giriyorsunuz. Yani rastgele bir ev çıkartıyorsunuz. Bu arada blob çekilişim hayvanınızı koyun. Blob çekilişime katılmak isteyenler hala katılabilir. Şu an hala geçerli. Bir yerden sonra e, süresini kapatacağım. Evinizi bunlardan koyacaksınız. E, bunlardan yani bu yeşillerden. E, şunlardan duvara koymak zorundasınız. E, bir şurada bir burada fotoğraf çekin. Yani hangisi daha güzel çıkarsa sizin kararınız. Ben genellikle burada çekiniyorum. E, bir fotoğraf çekiniyorsunuz burada. Üstünüzü başınızı ayarlayarak çekinin. Sonra CapCut'a gidiyoruz. Hadi gidelim. Evet. E, buradan arka fotoğraf, e, arka profil seçeceksiniz. Şu şekilde. Ben bunu seçiyorum. Buraya yine yana geldi ya. Şimdi bunu seçiyorsunuz şu şekilde. Ben bu şekilde yapıyorum. Sonra bu bitişi silin, yani bu size bağlı. Sonra bindirme yazıyor. Bindirmeye tıklıyoruz. Fotoğrafımızı seçiyoruz. Ee, tamam. Ekle. Eklenmiyor işte. Yine bozukluk oldu. Durun. Hemen düzeltip geliyorum. Ee, evet arkadaşlar, ben düzeltmeye çalıştım fakat düzeltemedim. Şimdi bunu böyle yapalım. Sonra durun. Yani şu bindirmeye basıyoruz. Bindirme ekle. Fotoğraflara geliyorsunuz. Şuradan seçtiğiniz fotoğrafı ekliyorsunuz. Ekle diyorsunuz. Sonra bu şekilde geliyor değil mi? Sonra bunun üstüne basıyorsunuz. Kaydırıyorsunuz, dönüştür diyor. Bu dönüştüre basıyorsunuz. Yeniden boyutlandır diyorsunuz. Sonra şu şekilde yaklaştırıyorsunuz. Karakterinizi kabul. Sonra buradan geliyorsunuz. Koymak istediğiniz yere koyuyorsunuz. Sonra bu karakteri, dur bir dakika. Ee, nerede? Bindirme. Arka planı kaldır. Çorama. Sonra şuraya basacağız. Şu arka kısım. Tamamdır. İşte bitti. Hazır. Bunu, bunu oynatabiliyorsunuz. Şu şekilde göstereyim. Benim videom bu kadardı. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim.